Ha, anne anne. Söyle aşkım. Anne o. bayılacağım şimdi. ne Anne bize... Kötü e, şey e, Bizim kız bugün e, de, <laughs> Hasta olacak değil mi? Çok mu bir kere... Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir imajlar ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.